Nemaye Nezdik, yani Close Up, yani yakın plan. Abbas Kiarostami'nin İranlı yönetmen Muhsin Mahmelbaf'ı taklit edip onun yerine geçen Hüseyin Sabziyan'ın hikayesini anlattığı kurgu belgesel filmi. Film, Hüseyin Sabziyan'ın bu olay neticesinde yargılandığı gerçek mahkeme görüntülerinin yanında kurgulanmış görüntülerden oluşuyor. Oynayan kişiler ise olayın gerçek kahramanları. Bunu bilerek izlemek filme hayranlığınızı kat be kat arttıracaktır. Kadrajına insanın özbenliğini sokmaya çalışıyor. Tabiri caizse ruhumuzda gizlediklerimize yakın plan yapıyor. İyiliğe, naifliğe, sanat aşkına doğru sürüklüyor usta yönetmen. Yüreğimizi avucunun içine alıyor ve son sahneyle beraber de bunu ilelebet hale getiriyor. Abbas Kiarostami'nin göz bebeğim dediği bu güzide film, herkesin izlemesi gereken nefis bir başyapıttır. Şiddetle tavsiye olunur efendim.